Neyse, bu daha ilk atış sonuçta.
Önemli olan doğru nişan almak. Sonra gerisi geliyor.
Vay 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 vay. Broma bak bro, sen nişancıymışsın ya.
İsviçre çakısı gibiyim ben. Elimden her iş gelir.
Taytayı kesin. Beyler var mı başka bildiğiniz oyun ya? Var mı ya başka bildiğiniz oyun? Ha? Var mı? Hadi bırakalım ya, yemeğe gidelim.
Daha çok erken ya. Haber verirler zaten.
Güzel.
Fena değil. Daha iyisi olabilir.
Tabii.
Sen niye atmıyorsun? Kolunda bir şey mi var?
Üniversitedeyken bir kaza geçirdim de.
Ha, kolunla ilgili bir şey mi yani? Kolunda mı bir şey var?
Ha, hayatta her şey planladığın gibi gitmiyor işte. Güzel güzel kurduğun hayaller bir anda tepe taklak olabiliyor. Herkes senin kadar şanslı değil Serhan Aksak.
Yani ben kolun için üzüldüm. Ama yine de hani bu duyduklarım böyle kendine acıyan bir adamın serzenişleri gibi geldi. İnsan kendi şansını kendi yaratır. Ben hep buna inanmışımdır.
Neyse. Beyler hadi birbirimizi sakatlamadan kaçalım ya. Ben sarmaşığı özledim. Kulüp daha güzel gerçekten.
Nasıl oldun?
İyi değilim. Beni orada bırakabilirdin. Ama gitmedin. Beni kaybetmek istemiyorsun.
Daha iyi misin şimdi?
Değilim.
Ağrın mı var?
Canım yanıyor. Aşk acısı çekiyorum.
Öyle deme.
Yine sustum. Yine senin için sustum. Herhalde sonunda senin aşkından öleceğim. Öyle hissediyorum yani.
Bak Emre. Daha önce de konuştuk bunu. Vazgeç. Birlikte olamayız. Ben hayatımı yıllar önce seçtim ve sensiz kurdum. Evet, belki haklısın. Yanlış bir tercih yaptım. Ama artık dönüşü yok. O yüzden bırak peşimi. İkimiz de üzülmeyelim daha fazla.
Pelin, seviyorsun beni. Görüyorum. O yüzden vazgeçemiyorum. Çünkü umudum hiç bitmiyor. Anlıyor musun? Pelin, ne yapayım söyle. Birlikte olabilmemiz için ne yapabilirim? Söyle, yapacağım.
Ne istersem yapar mısın?
Ya yapacağım. Şu an burada ne yapabilirim söyle. Lütfen.
O zaman artık bırak peşimi.
İsteme benden. Vazgeçemem ben senden ya.
O zaman böyle ikimiz de tükenip gideceğiz.
Ne olursa olsun. Ben seni bırakmayacağım.
Tamam, gidelim artık.
Peki. Onu da peki. Böyle en güzel anlarımızı giyotinle keselim.
Dikkat çekmeyelim istersen, sen önden git.
Çekme.
Bu da burada dursun bakalım.
Ne yapıyorsun sen? Fotoğraf mı çekiyorsun sen?
Ya sana ne? Bıraksana sen beni.
Ver şunu.
Sen...
Ver, ver dedim şunu. Ver. Aa! Aa!